Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli arasında yapılan tüm eserler ve yatırımlar gerçekleştirilirken tek kuruş bile borç alınmamıştır. Borç alınmadığı gibi Osmanlı'nın bıraktığı Düyun-u Umumiye borçları da ödenmiştir. bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz iki arası dünya tarihinde şu ana kadar yaşanan en büyük kriz olan Dünya Ekonomik Bunalımı dönemidir. Teğet geçmemiştir. bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş arası tüm dünyanın yıkıma sürüklendiği İkinci Dünya Savaşı dönemidir. Şimdi sizlere okuyacağım liste gerçekten çok uzun. Bunların tek tek fotoğraflarını bulmak çok zamanımı alacağı için yalnızca isimlerini okuyacağım. bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz elli arası yapılan yatırımlar ve sanat etkinlikleri hakkında saymak isterseniz videoyu durdurup tek tek sayabilirsiniz. Dediğim gibi liste bir hayli uzun. Başlıyorum. İşte hayalken gerçek olanlar. bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet Halk Partisi kuruldu. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç. C H P Genel Başkanlığı'na Mustafa Kemal Atatürk seçildi. on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi üç. Ankara başkent ilan edildi. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Cumhuriyet ilan edildi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Türkiye Touring ve Otomobil Kurumu kuruldu. bin dokuz yüz yirmi üç. Hilafet kaldırıldı. bin dokuz yüz yirmi dört. Tevhid-i Tedrisat Öğretim Birliği kabul edildi. bin dokuz yüz yirmi dört. İlköğretim zorunlu hale getirildi. bin dokuz yüz yirmi dört. Lozan Antlaşması yürürlüğe girdi. bin dokuz yüz yirmi dört. Gölcük'te ilk tersane ünitesi kuruldu. bin dokuz yüz yirmi dört. Devlet Demiryolları kuruldu. bin dokuz yüz yirmi dört. İstanbul-Ankara arasında ilk yolcu uçağı seferi yapıldı. bin dokuz yüz yirmi dört. Türkiye İş Bankası kuruldu. bin dokuz yüz yirmi dört. Türk Kadınlar Birliği kuruldu. bin dokuz yüz yirmi dört. Ankara ilk planlı şehir olarak tanzim edildi. bin dokuz yüz yirmi dört. Cumhurbaşkanlığı Orkestrası kuruldu. bin dokuz yüz yirmi dört. Türkiye Tütüncüler Bankası kuruldu. bin dokuz yüz yirmi dört. İlk Milli Sigorta Anadolu Sigorta faaliyete geçti. bin dokuz yüz yirmi dört. Bursa'da Karacabey Harası kuruldu. bin dokuz yüz yirmi dört. Milli Sahne Ankara'da ilk tiyatro olarak kuruldu. bin dokuz yüz yirmi dört. Topkapı Sarayı müze olarak ziyarete açıldı. bin dokuz yüz yirmi dört. Türkiye Cumhuriyeti yazılı ilk madeni para tedavüle çıktı. bin dokuz yüz yirmi dört. Atatürk'ün önerisiyle ismini de verdiği Cumhuriyet Gazetesi yayına başladı. bin dokuz yüz yirmi dört.
Danıştay kuruldu bin dokuz yüz yirmi beş. Türk Hava Kurumu, Türk Tayyare Cemiyeti kuruldu bin dokuz yüz yirmi beş. İstanbul'da Liman İşleri İnhisarı kuruldu bin dokuz yüz yirmi beş. Osmanlı'da köylülerden alınan aşar vergisi kaldırıldı bin dokuz yüz yirmi beş. Eski Eserler ve Müzeler Genel Müdürlüğü kuruldu bin dokuz yüz yirmi beş. Sanayi ve Madenler Bankası Kuruluş Kanunu kabul edildi bin dokuz yüz yirmi beş. bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz yirmide Atatürk tarafından kurulan Anadolu Ajansı bir anonim şirkete dönüştürüldü. Ticaret ve Sanayi Odaları Kanunu kabul edildi bin dokuz yüz yirmi beş. Gazi Orman Çiftliği kurulmaya başlandı bin dokuz yüz yirmi beş. Eskişehir Cer Atölyelerinde demiryolu malzemesi üretecek birimler hizmete girdi bin dokuz yüz yirmi beş. Adana Mensucat Fabrikası üretime başladı bin dokuz yüz yirmi beş. Türkiye'nin ilk betonarme köprüsü Menderes Nehri üzerine yapıldı bin dokuz yüz yirmi beş. İlk Cumhuriyet altını basıldı bin dokuz yüz yirmi beş. Adana ve Bergama müzeleri açıldı bin dokuz yüz yirmi beş. Tayyare Cemiyeti'nin katkılarıyla Ankara'da Türk yapımı ilk planör uçuruldu bin dokuz yüz yirmi beş. Şeker fabrikaları kurulmasına ilişkin kanun kabul edildi bin dokuz yüz yirmi beş. Demir çelik sanayinin kurulmasına ilişkin kanun yayımlandı bin dokuz yüz yirmi altı. Uluslararası sanat ve takvim uygulanmasına başlandı bin dokuz yüz yirmi altı. Türk Medeni Kanunu yürürlüğe girdi. Kanunla kadın erkek eşitliği sağlandı bin dokuz yüz yirmi altı. Türk Telsiz Telefon Şirketi kuruldu bin dokuz yüz yirmi altı. Eskişehir Uçak Bakım İşletmesi açıldı bin dokuz yüz yirmi altı. Yabancı gemilere tanınan ayrıcalıkları kaldıran Kabotaj Kanunu yürürlüğe girdi bin dokuz yüz yirmi altı. İlk şeker fabrikası olan Alpullu Şeker Fabrikası işletmeye açıldı bin dokuz yüz yirmi altı. Ankara Otomatik Telefon İşletmeye açıldı bin dokuz yüz yirmi altı. İstanbul'da inşaat demiri üreten ilk haddehane açıldı bin dokuz yüz yirmi altı. Tarım satış kooperatifleri ve birlikleri kuruldu bin dokuz yüz yirmi altı. Amasya, Sinop ve Tokat müzeleri açıldı bin dokuz yüz yirmi altı. Kayseri Uçak ve Motor Fabrikası açıldı. bin dokuz yüz ellili yıllarda Adnan Menderes hükümetince kapatılana kadar bu fabrikada toplam yüz on iki savaş uçağı üretildi bin dokuz yüz yirmi altı. Bakırköy Çimento Fabrikası kuruldu bin dokuz yüz yirmi altı. Uçak Şeker Fabrikası Uşak Şeker Fabrikası işletmeye açıldı bin dokuz yüz yirmi altı.
Teşviki Sanayi Kanunu kabul edildi bin dokuz yüz yirmi yedi. Bünyan Dokuma Fabrikası hizmete girdi bin dokuz yüz yirmi yedi. Ankara Kayseri Demiryolu açıldı bin dokuz yüz yirmi yedi. Emlak ve Eytam Bankası kuruldu bin dokuz yüz yirmi yedi. İstanbul Radyosu yayınlarına başladı bin dokuz yüz yirmi yedi. Samsun Havza Amasya Demiryolları açıldı bin dokuz yüz yirmi yedi. Bursa Dokumacılık Fabrikası açıldı bin dokuz yüz yirmi yedi. Eskişehir Bankası kuruldu bin dokuz yüz yirmi yedi. Ankara Arkeoloji Müzesi ve Sivas Müzesi kuruldu bin dokuz yüz yirmi yedi. Okullarda karma eğitime geçildi bin dokuz yüz yirmi yedi. İlk basketbol ligi düzenlendi bin dokuz yüz yirmi yedi. İlk köy öğretmen okulu Kayseri'de açıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kağıt parası tedavüle çıkarıldı bin dokuz yüz yirmi yedi. İzmir Müzesi açıldı bin dokuz yüz yirmi yedi. Ankara'da Çocuk Sarayı açıldı bin dokuz yüz yirmi yedi. İlk düzenli radyo yayını İstanbul'da başladı bin dokuz yüz yirmi yedi. Laiklik Cumhuriyet'in temel ilkesi olarak kabul edildi bin dokuz yüz yirmi sekiz. Anadolu Demiryolu Şirketi yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz yirmi sekiz. Haydarpaşa, Eskişehir, Konya ve Yenice Mersin Demiryolları yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz yirmi sekiz. Ankara Çimento Fabrikası açıldı bin dokuz yüz yirmi sekiz. Türk halkına okuma yazma öğretmek için millet mektepleri açıldı. bin dokuz yüz otuz altıya kadar on altı kırk beş yaş arasındaki yaklaşık üç milyon kişiye temel eğitim verildi bin dokuz yüz yirmi sekiz. Ankara Numune Hastanesi açıldı bin dokuz yüz yirmi sekiz. Refik Saydam Hıfzı Sıhha Enstitüsü kuruldu bin dokuz yüz yirmi sekiz. Türk Eğitim Derneği Atatürk'ün koruyuculuğunda Ankara'da kuruldu bin dokuz yüz yirmi sekiz. Türk Vatandaşlığı Yasası kabul edildi bin dokuz yüz yirmi sekiz. İstanbul Bomonti'de Türk Mensucat Fabrikası hizmete girdi bin dokuz yüz yirmi sekiz. Amasya Zile Demiryolu açıldı bin dokuz yüz yirmi sekiz. Türk harflerinin kabul ve tatbiki hakkındaki kanun kabul edildi bin dokuz yüz yirmi sekiz. Malatya Elektrik Santralı açıldı bin dokuz yüz yirmi sekiz. İlk defa kadınlar mahkemelerde avukat olarak görev aldılar bin dokuz yüz yirmi sekiz. Kütahya Tavşanlı Demiryolu açıldı bin dokuz yüz yirmi sekiz. İstanbul'da Üsküdar, Bağlarbaşı ve Kısıklı'da tramvay hatları açıldı bin dokuz yüz yirmi sekiz. Ankara'nın ilk büyük oteli Ankara Palas açıldı bin dokuz yüz yirmi sekiz. Gaziantep'te Mensucat Fabrikası işletmeye açıldı bin dokuz yüz yirmi sekiz. Mersin Adana Demiryolu yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz yirmi dokuz. Ankara ile İstanbul arasında telefon konuşmaları başladı bin dokuz yüz yirmi dokuz. Ayancık Kereste Fabrikası açıldı bin dokuz yüz yirmi dokuz. Trabzon Vizera Hidroelektrik Santralı hizmete girdi bin dokuz yüz yirmi dokuz.
İstanbul'da Fatih Edirnekapı tramvay hattı hizmete girdi bin dokuz yüz yirmi dokuz. Anadolu, Bağdat, Mersin, Tarsus demiryolları yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz yirmi dokuz. Haydarpaşa Limanı yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz yirmi dokuz. Kütahya Emirler Fevzi Paşa Gölbaşı demiryolları açıldı bin dokuz yüz yirmi dokuz. Deniz Ticaret Kanunu kabul edildi bin dokuz yüz yirmi dokuz. Paşabahçe Rakı ve İspirto Fabrikası açıldı bin dokuz yüz yirmi dokuz. Yeni Türk harfleriyle ilk posta pulları basıldı bin dokuz yüz yirmi dokuz. Ankara-Sivas Demiryolu hattı ulaşıma açıldı bin dokuz yüz otuz. Kadınlar belediyelerde seçme ve seçilme hakkı kazandı bin dokuz yüz otuz. Ankara'da Ziraat Enstitüsü kuruldu bin dokuz yüz otuz. Kayseri Şarkışla Demiryolu açıldı bin dokuz yüz otuz. Türkiye Gazeteciler Birliği kuruldu bin dokuz yüz otuz. İstanbul Galata, Galata Köprüsü'nden yetmiş yıldan beri alınan köprü geçiş ücreti kaldırıldı bin dokuz yüz otuz. Ankara Etnografya Müzesi halka açıldı bin dokuz yüz otuz. Bursa Mudanya Demiryolu yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz otuz bir. Gölbaşı Malatya Demiryolu açıldı bin dokuz yüz otuz bir. on ilde bölge sanat okulları açıldı bin dokuz yüz otuz bir. Çocuk Esirgeme Kurumu kuruldu bin dokuz yüz otuz bir. Tekel Genel Müdürlüğü kuruldu bin dokuz yüz otuz bir. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kuruldu bin dokuz yüz otuz bir. Uluslararası Ölçü Birimleri kabul edildi bin dokuz yüz otuz bir. Türk Tarih Kurumu kuruldu bin dokuz yüz otuz bir. Devlet Sanayi Ofisi kuruldu bin dokuz yüz otuz iki. Samsun-Sivas Demiryolu açıldı bin dokuz yüz otuz iki. Diyarbakır Tekel Rakı Fabrikası açıldı bin dokuz yüz otuz iki. Sanayi Teşvik Kanunu ile toplam bin dört yüz yetmiş üç işletme teşvikten yararlandırıldı bin dokuz yüz otuz iki. İzmir Rıhtım İşletmesi yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz otuz iki. Türkiye Sanayi Kredi Bankası kuruldu bin dokuz yüz otuz iki. Kütahya Balıkesir Demiryolu açıldı bin dokuz yüz otuz iki. Ulukışla Niğde Demiryolu açıldı bin dokuz yüz otuz iki. Halk evleri açıldı. bin dokuz yüz elli birde Adnan Menderes hükümetince kapatıldıklarında dört yüz yetmiş sekiz halk evi, dört bin üç yüz yirmi iki halk odası vardı. bin dokuz yüz otuz iki. Türk Dil Kurumu kuruldu bin dokuz yüz otuz iki. Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üye oldu bin dokuz yüz otuz iki. Eskişehir Şeher Fabrika, Şeker Fabrikası açıldı bin dokuz yüz otuz üç. Sümerbank resmen faaliyete geçti bin dokuz yüz otuz üç. İstanbul-Ankara arasında düzenli uçak seferleri başladı bin dokuz yüz otuz üç. Adana Fevzi Paşa Demiryolu açıldı bin dokuz yüz otuz üç. Ulukışla Kayseri Demiryolu açıldı bin dokuz yüz otuz üç.
Yerel yönetimlere finansal yardım için İller Bankası kuruldu. bin dokuz yüz otuz üç. İstanbul Üniversitesi kuruldu. bin dokuz yüz otuz üç. Zonguldak Yatırım Bankası ve Kayseri Milli İktisat Bankası kuruldu. bin dokuz yüz otuz üç. Hava Yolları Devlet İşletmesi kuruldu. bin dokuz yüz otuz üç. Samsun Çarşamba Demiryolu hattı yabancılardan satın alındı. bin dokuz yüz otuz üç. Halk Bankası kuruldu. bin dokuz yüz otuz üç. Ankara'da Yüksek Ziraat Enstitüsü açıldı. bin dokuz yüz otuz üç. Bandırma Menemen Manisa Demiryolu yabancılardan satın alındı. bin dokuz yüz otuz dört. İlk Türk Operası sahnelendi. bin dokuz yüz otuz dört. Kadınlar birçok Avrupa ülkesinden önce genel seçimlerde seçme seçilme hakkı kazandı. bin dokuz yüz otuz dört. İzmir Kasaba Demiryolu yabancılardan alınarak devletleştirildi. bin dokuz yüz otuz dört. Keçiborlu Kükürt Fabrikası üretime başladı. bin dokuz yüz otuz dört. Soyadı Kanunu kabul edildi. bin dokuz yüz otuz dört. Turhal Şeker Fabrikası açıldı. bin dokuz yüz otuz dört. Isparta Gülyağı Fabrikası üretime başladı. bin dokuz yüz otuz dört. Kayseri Uçak ve Motor Fabrikası'nda yapılan ilk uçağın deneme uçuşu yapıldı. bin dokuz yüz otuz dört. Basmane İzmir Afyon Demiryolu yabancılardan satın alındı. bin dokuz yüz otuz dört. Sümerbank Bakırköy Bez Fabrikası'nın açılışı yapıldı. bin dokuz yüz otuz dört. İlk süt tozu fabrikası Bursa'da açıldı. bin dokuz yüz otuz dört. Zonguldak Kömür Yıkama Fabrikası işletmeye açıldı. bin dokuz yüz otuz dört. Demiryolu Elazığ'a ulaştı. bin dokuz yüz otuz dört. Hafta sonu tatili cumartesi pazar olarak kabul edildi. bin dokuz yüz otuz beş. Aydın Demiryolları yabancılardan satın alındı. bin dokuz yüz otuz beş. M T A Enstitüsü kuruldu. bin dokuz yüz otuz beş. Etibank kuruldu. bin dokuz yüz otuz beş. Türkiye Şeker Fabrikaları Anonim Şirketi kuruldu. bin dokuz yüz otuz beş. Türk Kuşu kuruldu. bin dokuz yüz otuz beş. İstanbul Rıhtım Şirketi yabancılardan satın alındı. bin dokuz yüz otuz beş. Ankara'da troleybüs hattı işletmeye açıldı. bin dokuz yüz otuz beş. Fevzi Paşa Ergani Diyarbakır Demiryolları açıldı. bin dokuz yüz otuz beş. İlk arkeolojik kazılar Alacahöyük'te başladı. bin dokuz yüz otuz beş. Paşabahçe Şişe ve Cam Fabrikası üretime başladı. bin dokuz yüz otuz beş. Zonguldak Türk Antrasit Fabrikası işletmeye açıldı. bin dokuz yüz otuz beş. Afyon Isparta Demiryolu açıldı. bin dokuz yüz otuz beş. Sümerbank Kayseri Dokuma Fabrikası'nın açılışı yapıldı. bin dokuz yüz otuz beş. Ankara Mamak'ta gaz maskesi fabrikası açıldı. bin dokuz yüz otuz beş. Ayasofya Müze olarak ziyarete açıldı. bin dokuz yüz otuz beş. Ankara'da Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi açıldı. bin dokuz yüz otuz beş. Kabotajın Deniz Yolları İdaresi'ne geçmesi sağlandı. bin dokuz yüz otuz altı.
Ankara Çubuk Barajı açıldı bin dokuz yüz otuz altı. Montreux Boğazlar, Boğazlar Sözleşmesi imzalandı bin dokuz yüz otuz altı. Çanakkale ve İstanbul Boğazlarında askerden arındırılmış bölgelerde Türk askerleri yerleştirildi bin dokuz yüz otuz altı. Ankara'da Devlet Konservatuvarı açıldı bin dokuz yüz otuz altı. Edirne Sirkeci Şark Demiryolları yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz otuz altı. Haydarpaşa Numune Hastanesi hizmete girdi bin dokuz yüz otuz altı. Sümerbank Malatya İplik ve Bez Fabrikası kuruldu bin dokuz yüz otuz altı. İzmit Kağıt ve Karton Fabrikası hizmete girdi bin dokuz yüz otuz altı. Elazığ Şark Kromları İşletmesi kuruldu bin dokuz yüz otuz altı. İzmir Enternasyonal Fuarı açıldı bin dokuz yüz otuz altı. İzmir Hava Gazı Şirketi yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz otuz altı. İstanbul Telefon Şirketi yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz otuz altı. Seka'nın İzmit'teki fabrikasında ilk kağıt üretildi bin dokuz yüz otuz altı. Ankara on dokuz Mayıs Stadyumu hizmete açıldı bin dokuz yüz otuz altı. Sümerbank Konya Ereğlisi Dokuma Fabrikası üretime başladı bin dokuz yüz otuz yedi. Ziraat Bankası Kanunu kabul edildi bin dokuz yüz otuz yedi. Kozlu Kömür İşletmeleri yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz otuz yedi. Çatalağzı Zonguldak Demiryolu açıldı bin dokuz yüz otuz yedi. İstanbul Resim Heykel Müzesi açıldı bin dokuz yüz otuz yedi. Ankara'da ilk bira fabrikası kuruldu bin dokuz yüz otuz yedi. Toprakkale İskenderun Demiryolu yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz otuz yedi. Ankara'da Motorlu Tayyarecilik Okulu açıldı bin dokuz yüz otuz yedi. Urfa'da Ceylanpınar Devlet Üretme Çiftliği açıldı bin dokuz yüz otuz yedi. Sümerbank Nazilli Basma Fabrikası açıldı bin dokuz yüz otuz yedi. Denizbank kuruldu bin dokuz yüz otuz yedi. İstanbul ve Trakya Demiryolları yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz otuz yedi. Diyarbakır Cizre Demiryolu açıldı bin dokuz yüz otuz yedi. Yozgat Termoelektrik Santralı hizmete girdi bin dokuz yüz otuz yedi. Gemlik Suni İpek Fabrikası açıldı bin dokuz yüz otuz sekiz. İzmir Telefon Şirketi yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz otuz sekiz. Ankara Radyo Evi hizmete girdi bin dokuz yüz otuz sekiz. Divriği Demir Madenleri üretime başladı bin dokuz yüz otuz sekiz. Bursa Merinos Fabrikası faaliyete geçti bin dokuz yüz otuz sekiz. Murgul Bakır İşletmeleri satın alındı bin dokuz yüz otuz sekiz. Türk askerleri Hatay'a girdi bin dokuz yüz otuz sekiz. Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü kuruldu bin dokuz yüz otuz sekiz. Devlet Hava Yolları Genel Müdürlüğü kuruldu bin dokuz yüz otuz sekiz. Eskişehir İspirto Fabrikası açıldı bin dokuz yüz otuz sekiz. İstanbul Elektrik Şirketi yabancılardan satın alındı bin dokuz yüz otuz sekiz. Toprak Mahsulleri Ofisi kuruldu bin dokuz yüz otuz sekiz. Sivas Erzincan Demiryolu açıldı bin dokuz yüz otuz sekiz. Giresun'da Fiskobirlik kuruldu bin dokuz yüz otuz sekiz. Atatürk'ün vefatından sonra ise Ergani Bakır İşletmesi hizmete girdi bin dokuz yüz otuz dokuz.
Karabük Demir Çelik Kok Fabrikası üretime başladı bin dokuz yüz otuz dokuz. İstanbul'da yabancıların işlettiği tramvay şirketi tesislerini hükümete devretti bin dokuz yüz otuz dokuz. İstanbul'daki tünel işletmesi tüm tesislerini hükümete devretti bin dokuz yüz otuz dokuz. Bursa ve Mersin elektrik tesisleri devletleştirildi bin dokuz yüz otuz dokuz. Adana Elektrik Şirketi devletleştirildi bin dokuz yüz otuz dokuz. Sivas Demiryolu Maki-, e, Makinaları Fabrikası kuruldu bin dokuz yüz otuz dokuz. Aydın'da dört bin köylüye toprak dağıtıldı bin dokuz yüz otuz dokuz. İstanbul'da İ E T T kuruldu bin dokuz yüz otuz dokuz. Fransız askerleri Hatay'dan çıkartıldı. Hatay Türkiye'ye katıldı bin dokuz yüz otuz dokuz. Karabük Demir Çelik Fabrikası yüksek fırınları hizmete girdi bin dokuz yüz otuz dokuz. Ankara Hava Gazı Şirketi devletleştirildi bin dokuz yüz otuz dokuz. Karabük Demir Çelik Boru Fabrikaları hizmete girdi bin dokuz yüz otuz dokuz. Milli Piyango İdaresi kuruldu bin dokuz yüz otuz dokuz. Unkapanı Atatürk Köprüsü açıldı bin dokuz yüz otuz dokuz. İlk Türk denizaltısı Haliç'te denize indirildi bin dokuz yüz otuz dokuz. Sivas-Erzurum Demiryolu açıldı. Cumhuriyet'in ilk on beş yılında yapılan demiryolu üç bin kilometreye ulaştı bin dokuz yüz otuz dokuz. Tekirdağ Şarap Fabrikası hizmete açıldı bin dokuz yüz otuz dokuz. Koz, Koza Birlik kuruldu bin dokuz yüz kırk. Türk Petrol Şirketi kuruldu bin dokuz yüz kırk. Köy enstitüleri kuruldu. Toplam sayısı yirmi biri bulan köy enstitüleri bin dokuz yüz elli dört yılında Adnan Menderes hükümeti tarafından tamamen kapatıldı bin dokuz yüz kırk. İstanbul Radyo İstasyonu hizmete girdi bin dokuz yüz kırk. Ereğli Kömür İşletmesi kuruldu bin dokuz yüz kırk. Haliç'te yapılan ikinci Türk Denizaltısı donanmaya katıldı bin dokuz yüz kırk. Taksim Gezi Parkı İstanbul'da açıldı bin dokuz yüz kırk. Eğitim amaçlı halk odaları kuruldu. İlk etapta yüz kırk bir halk odası açıldı bin dokuz yüz kırk. Ankara'da Milli Halk Kütüphanesi açıldı bin dokuz yüz kırk. Garp Linyitleri İşletmesi kuruldu bin dokuz yüz kırk. Gebere Barajı açıldı bin dokuz yüz kırk bir. Petrol Ofisi kuruldu bin dokuz yüz kırk bir. Türk Hava Kurumu Ankara'da uçak fabrikası kurdu bin dokuz yüz kırk bir. Türk Hava Yolları yurt içi uçuş merkezlerinin sayısı on bire çıktı bin dokuz yüz kırk bir. Ankara Etimesgut'ta üretilen ilk Türk uçağı deneme uçuşları yaptı bin dokuz yüz kırk iki. Türk Devrim Tarihi Enstitüsü kuruldu bin dokuz yüz kırk iki. İlköğretim Seferberliği başladı bin dokuz yüz kırk iki. Hasanoğlan Yüksekköy Enstitüsü açıldı bin dokuz yüz kırk iki. Dalaman ve Hatay Devlet Üretme Çiftlikleri kuruldu bin dokuz yüz kırk iki. Bursa, Denizli, Mersin, Çorum ve Urfa'da Kız Sanat Enstitüleri açıldı bin dokuz yüz kırk iki.
İlk büyük Türk İlaç Fabrikası Eczacıbaşı İlaç Fabrikası Levent'te açıldı bin dokuz yüz kırk iki. Atatürk Devrim Müzesi açıldı bin dokuz yüz kırk iki. Ticaret ve Sanayi Odaları, Esnaf Odaları ve Ticaret Borsası Kanunu kabul edildi bin dokuz yüz kırk üç. Zonguldak Kozlu Demiryolu hattı açıldı bin dokuz yüz kırk üç. İstanbul'da Atatürk Bulvarı açıldı bin dokuz yüz kırk üç. Ankara'da Gençlik Parkı açıldı bin dokuz yüz kırk üç. Diyarbakır Batman Demiryolu açıldı bin dokuz yüz kırk üç. Seyhan Regülatörü açıldı bin dokuz yüz kırk üç. Sivas Çimento Fabrikası açıldı bin dokuz yüz kırk üç. İstanbul Yüzme İhtisas Kulübü kuruldu bin dokuz yüz kırk üç. İstanbul'da Yıldız Parkı açıldı bin dokuz yüz kırk üç. Ankara Fen Fakültesi açıldı bin dokuz yüz kırk üç. Türkiye Zirai Donatım Kurumu kuruldu bin dokuz yüz kırk dört. İzmit Klor Alkali Fabrikası hizmete girdi bin dokuz yüz kırk dört. İzmit Selüloz Fabrikaları işletmeye alındı bin dokuz yüz kırk dört. Türk Hava Kurumu'nun Ankara'daki uçak fabrikasında yüz kırk eğitim uçağı, ambulans uçakları ve çok sayıda planör üretildi bin dokuz yüz kırk dört. Ne yazık ki Ankara, Kayseri ve Eskişehir'deki uçak ve uçak motoru fabrikalarının tamamı bin dokuz yüz ellili yıllarda Adnan Menderes hükümeti tarafından kapatılmıştır. İzmit'te gazete ve sigara kağıdı fabrikası açıldı bin dokuz yüz kırk dört. Yeşilköy'de yerli sermayeyle üretilen ilk Türk özel yolcu uçağının denemesi yapıldı bin dokuz yüz kırk dört. Anıtkabir'in temeli atıldı bin dokuz yüz kırk dört. İstanbul Teknik Üniversitesi kuruldu bin dokuz yüz kırk dört. Mersin Limanı hizmeti açıldı bin dokuz yüz kırk dört. Gaziantep Havaalanı açıldı bin dokuz yüz kırk dört. Fevzi Paşa, Malatya ve Diyarbakır Kurtalan Demiryolları hizmete girdi bin dokuz yüz kırk dört. Sakarya'da Ziraat Alet ve Makineleri Fabrikası üretime başladı bin dokuz yüz kırk dört. İzmir'de Yüksek Ekonomi ve Ticaret Okulu açıldı bin dokuz yüz kırk dört. Şirket-i Hayriye devlet tarafından satın alındı bin dokuz yüz kırk beş. Türkiye Birleşmiş Milletler'e kurucu üye olarak katıldı bin dokuz yüz kırk beş. İskenderun Limanı hizmete girdi bin dokuz yüz kırk beş. Türkiye ilk defa yerli ampul üretimine başladı bin dokuz yüz kırk beş. Balıkesir, Van, Rize, Erzurum, Erzincan ve Çankırı'da liseler ve enstitüler açıldı bin dokuz yüz kırk beş. Çiftçiyi ve köylüyü topraklandırma kanunu kabul edildi bin dokuz yüz kırk beş. Ormanlar koruma amacıyla devletin mülkiyetine geçti bin dokuz yüz kırk beş. İstanbul, Londra ve İstanbul, Paris uçak seferleri başladı bin dokuz yüz kırk beş. İş ve İşçi Bulma Kurumu hizmete açıldı bin dokuz yüz kırk altı. İşçi Sigortaları Kurumu yürürlüğe girdi bin dokuz yüz kırk altı. İstanbul-Ankara arasında yataklı tren seferleri başladı bin dokuz yüz kırk altı. Ankara Üniversitesi kuruldu bin dokuz yüz kırk altı. Elazığ Tekel Şarap Fabrikası açıldı bin dokuz yüz kırk altı. İstanbul ve Ankara Gazeteciler Cemiyeti kuruldu bin dokuz yüz kırk altı. Türkiye'nin ilk çok partili seçimleri yapıldı bin dokuz yüz kırk altı. Heybeliada Sanatoryumu hizmete girdi bin dokuz yüz kırk yedi. İstanbul Açık Hava Tiyatrosu açıldı bin dokuz yüz kırk yedi. İşçi ve İşveren Sendikaları Kanunu kabul edildi bin dokuz yüz kırk yedi.
Palu Genç Demiryolu açıldı bin dokuz yüz kırk yedi. Türkiye Dünya Sağlık Örgütü'ne üye oldu bin dokuz yüz kırk yedi. Rize Çay Fabrikası hizmete girdi bin dokuz yüz kırk yedi. Eskişehir Demiryolu Takım Fabrikası hizmete girdi bin dokuz yüz kırk yedi. İstanbul'da İnönü Stadyumu açıldı bin dokuz yüz kırk yedi. Köprüağzı Maraş Demiryolu açıldı. Açılan son demiryolu hattı oldu. Çünkü bin dokuz yüz ellideki Adnan Menderes hükümetinden itibaren demiryolu yapımları durduruldu. Çatalağzı Termik Santralı hizmete girdi bin dokuz yüz kırk sekiz. Türkiye Milli Talebe Federasyonu kuruldu bin dokuz yüz kırk sekiz. Milli Kütüphane hizmete girdi bin dokuz yüz kırk sekiz. Ankara Etimesgut'ta kurulan Uçak Motor Fabrikası hizmete girdi bin dokuz yüz kırk sekiz. Porsuk Barajı açıldı bin dokuz yüz kırk dokuz. Emekli Sandığı kuruldu bin dokuz yüz kırk dokuz. Türkiye İnsan Hakları Bildirgesi'ni onayladı bin dokuz yüz kırk dokuz. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü kuruldu bin dokuz yüz kırk dokuz. İstanbul'da Kartal Yalova Araba Vapuru hattı açıldı bin dokuz yüz kırk dokuz. Sümerbank Ateş Tuğla Fabrikası Filyos'ta açıldı bin dokuz yüz kırk dokuz. Muş'ta Alparslan Devlet Üretme Çiftliği kuruldu bin dokuz yüz kırk dokuz. Murgul Bakır İşletmeleri üretime başladı bin dokuz yüz kırk dokuz. Türkiye Avrupa Konseyi'ne kabul edildi bin dokuz yüz kırk dokuz. Evet, bu uzun listeyi okumak benim için de çok zor oldu. Zaman zaman boğazım kurudu, kaydı durdurdum, su içmek durumunda kaldım. Ee, saymak isteyenler umarım sayabilmiştir. Başka içeriklerde görüşmek üzere. İyi günler.